Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar seninle birlikte ne bu? Don arkadaşlar izin vermiyor. Evet arkadaşlar, şimdi CTT şeyimizi giydik. Bu da benim şey müşteri numaramı ya da kimin numaramı ne? Aa, gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yaptık hesabımıza. Kullanıcı bir bakayım. Sıfır. Burada hesap bankat başvurusu diyorsunuz arkadaşlar. Devam diyorsunuz. Kat ev adresim. İstemiyorum arkadaşlar. Neyse, bankat çok tehlikeli arkadaşlar. Buradan QR kodu görebilirsiniz. Gözükmüyor tabi. Ekran kaydında. Onun gece modunu nasıl ayarlayacağım arkadaşlar? Bir o işte. Hep internet bankacılığının kullanımı bir iş bu diyor. Kimi yenileme? Lan kimliğim yenilendi ya. Gerek yok fazla işlemleri. Şunu doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi evet, başı değiştirdim. Şimdi parolamı değiştirdim arkadaşlar. Net söyleyeyim. Çünkü başka bir yerde şey yapmıyor. Yani parola gittikten sonra onu giymek zorundasınız. Çıkış yap diyorum arkadaşlar. Şunu tıkladım. Sonra bir tane daha koddan sonra tamam. Al ve unut diyorsunuz arkadaşlar. Aldıktan sonra hesap ayarları diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu TEB hesabım benim arkadaşlar. Hakiki hesabım. Kısıtlama yok. Adınızı giriniz diyor. Hesap adım Alışveriş Şubesi. Adını değiştiriyor ya. Şubesi. Alışveriş Şubesi. Yani siz arkadaşlar bu Alışveriş Şubesi. Çünkü ben Alışehir'iyim. Yani Mayıs Alışehir'iyim ben. Şu an ortasından boşluk yapmıyormuşuz. Onu oradan da şey yapıyorum işte arkadaşlar. Ben onu fark etmemişim. O boşluk olsa oğlum. Ben nokta koyayım, tamam. Alışveriş Şubesi arkadaşlar. Ya arkadaşlar bir de kolay adres başvuru iptal. Onu bunu yapmayın sakın. Çünkü başvurunuz iptal olur. Arkadaşlar sadece bir tane telefon numaram varmış. Yeni numara demek istiyorsanız buradan arkadaşlar alamet olun.